Sarp merhaba, nasılsın?
İyiyim abi. Birazcık oyun oynayacağım ben. <laughs>
Fark ettiğim için kamerayı elime aldım zaten hemen.
Ha, senin korsan yayınlara döndük yani.
Bu sefer birazcık daha belli edeyim dedim. İzleyicimiz öğrensin senin neler yediğini.
Abi ilginç bir şekilde fark edemedim.
Burada.
Bugün yeni bir monitör var. Samsung'un yollamış olduğu bir monitör. Ee, unutuyorum sürekli monitörün adını. L U iki yirmi sekiz E beş yüz doksan diye bir monitör bu.
Çok kısa da değilmiş <laughs> zaten ismi.
Evet yani unutuyorum. O yüzden kenara not olarak almıştım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Çok güzel gözüküyor.
Abi muazzam bir monitör. yirmi sekiz inçlik devasa bir monitör ve bir oyuncu monitörü çünkü bir milisaniye akıyor o yüzden her şey. Ee, farkındaysan zaten Xbox'la oynuyorum.
Bakayım ayağını, ayağını ne ya? Elini göreyim. <laughs>
Aynen yani ee, şey campaign'de en son sen bunu birazcık oynamıştın.
Ben e, şey yapmadım abi. Kaydetmedim.
Kaydetmiş.
Kaydetmedim.
Olsun olsun kaydetmiş. Böyle arkadaşlar biz Xbox'ta oyun oynuyoruz. Neyse.
Ben campaign oynamadım, o yüzden vazgeçtim. Kardeşimle beraber şey oynadım.
Versus mu oynadın?
Versus oynadım.
Hmm. Abi e, monitörü işte gidecek yakında, Samsung geri istedi. Uzatıyoruz şu anda elimizden geldiğince.
Vermesek.
Ben çünkü biraz daha tadını almak istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Şu detaylar ne kadar güzel gözüküyor.
Ya evet, sen bir de şu anda öyle çekiyorsun da e, ben bu arada her ihtimale karşın oyunun görüntüsünü alıyorum. İstersen bu videoda oyunun görüntüsüyle birleştirelim bunları ya.
Abi birleştirelim tabii ki de. Bence çok güzel şeyler var.
Ben de çünkü alışkanlık oldu.
Detaylar var.
Artık oyun oynarken sürekli düğmeye basıp kayıt alıyorum oyun kaydını. Bir şekilde el altında bulunsun diye. Abi monitör yani renklerin doğruluğu vesairesi açısından mükemmel. bir milyar renge kadar çıkabiliyor bu arada.
Peki bir oyuncu bir monitör alırken neye dikkat etmeli?
Bir kere bir oyuncu monitör alırken abi kesinlikle milisaniye değerine dikkat etmeli.
O ne?
Ee, gecikme süresi. Yani monitörün kayıt altında gelen, bir yandan konuşurken bir yandan da ateş etmek zormuş ama. Gel babana, gel babana. Azıcık vahşetimiz var biliyorum ama. Ee, yani milisaniye abi o, bilgisayardan görüntüye gelen gecikme süresi. O yüzden bir milisaniye değer ne kadar, yani daha doğrusu milisaniye değeri ne kadar düşük olursa görüntü o kadar temiz ve o kadar akıcı bir şekilde gelir.
Evet, şu an zaten o kan sıçramalarında ateş etmende filan birazcık daha anlaşılıyor bu.
Yani bunun karşılığında monitör e, yok.
Bu öyle anlaşılır değil mi?
Aynı zamanda şu var. Bu monitör e, DisplayPort üzerinden, aa dibinde yaratık varmış.
Diğer adamlar ne işe yarıyor?
Diğer adamlar gördüğün üzere pek bir işe yaramıyorlar.
Ee, aynı zamanda bu monitör DisplayPort üzerinden altmış hertz'e kadar çok temiz bir şekilde görüntü verebiliyor. Ee, o nedenle gerçekten bak hani şimdi şeyde bunu izleyici arkadaşlar çok görmeyecektir ama şu şekilde çok hızlı hareketlerde ay vesairenin bak hiç takıldığını görmüyorsun. Akıcı bir şekilde hareket ediyor.
Evet.
Yani bunu sağlayan şey gerçekten kaliteli bir monitördür. Ve Samsung'un bu monitörü gerçekten bu işi düzgün yapabilen bir monitör. E, o yüzden... Ay, merhaba abi. Azıcık ürk.
Ya kaliteli bir oyun zevki yaşamak için bana bu monitörü önerirsin o zaman.
Yani kesinlikle öneririm. Genel olarak almak isteyen herkese öneririm. Bu arada monitör dört K. Ama şu anda e, oynadığımız şey konsol olduğu için tabii dört K'nın bir anlamı yok.
dört K.
Hatta bu videodan sonra bir video daha çekelim. Ben sana e, dört K bir oyun açayım. Bir de onu gör. Çünkü monitörün FreeSync desteği falan da var ama gerçi bizde şu anda bir Nvidia kart takılı. O yüzden FreeSync'i tecrübe edemeyeceğiz. Yine de e, sana bir de dört K oyun açayım ben.
Olur abi, daha iyi olur. Onu da merak ederim.
Orada da dört K'nın potansiyelini bir görürsün. Hem de F P S falan açarım. Yuuu, yukarıdan güzel silah düştü. Bleh.
Şimdi böyle silahlar verdikleri zaman oyunlarda genellikle bir sürü canavar çıkıyor işte.
Aynen, bir yerden bir şeylerin geleceğinin işaretidir bu.
Kesin o kapıdan çıkacaklar ya.
Hadi nereye gidiyoruz? Şurayı tekmeyle açacağız. Bu arada e, konsolu özellikle evlerinin e, salonunda değil de odasında falan kullanan insanlar için şey çok önemli. Kaliteli düzgün bir monitör çok önemli. Bu yirmi sekiz inç bir monitör olduğu için hani biraz önce ben senin kamerayı aldığını görememiştim eline. Bu arada Mert benim karşımda oturuyor arkadaşlar normalde.
Şu.
Ee, ve şeyi göremedim. Kamerayı eline aldığını göremedim. Çünkü monitör benim önümü komple kapıyor.
Peki ben neden kamerayı elime aldım biliyor musun?
Neden?
Çünkü biz genellikle konsol oyunlarını arkandaki kocaman televizyonda oynuyoruz. Ama sen neden bu böyle bir monitörde oynuyorsun diye merak ettim.
İşte tüm bu sebeplerden dolayı.
Bunun altından bir şey bekledim. Demek ki gerçekten de iyi olduğu içinmiş.
Yani hakikaten
Abi ben böyle oyunlar oynayamıyorum ya.
geriliyor musun?
Evet.
Bir zamanlar ben de gerilirdim genç ama artık iyiyim.
Ben hala geriliyorum. Sen oynuyorsun, ben geriliyorum.
Gerim gerim geriliyordu.
Berkin Bozdoğan geldi.
Alami Cihan Berkin Bozdoğan karşınızda.
Geçen gün Alemi Cihan demiştim. Ee, öyle bir komik olmuştu.
Evet, bayağı saçma bir şey oldu.
Neyse abi, buna daha fazla devam etmeyelim. Ben birazcık oyun keyfini çıkarayım.
Abi ama ben dört K'yı merak ediyorum.
Tamam, ben o zaman bunu kapatalım abi. Bir sonraki videoyu açalım.
Tamam.
Ben orada sana dört K görüntüyü göstereyim.
Tamam, dört K'da görüşmek üzere.
Tamam. Hoşçakalın arkadaşlar.